Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle şöyle bir kolektife niyet bir fal bakalım. İril olun, dişil olun, bay olun, bayın olun fark etmiyor. yediden ahir ömrünüze kadar olan yaş diliminde her kim var ise beni dinleyebilir. Abone olmak isteyenler abone olabilir. Diğer videolardan haberdar olmak için de zil sesini tüm yapabilirsiniz. Ayrıca bu kanala destek vereyim diye düşünürseniz de ufak bir yorum ve bir beğeni benim için yeterlidir. Hepinize şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Aşk olur, iş olur, maddi olur. Neyse haliniz, o çıksın falınızda diyelim. İzleyene özel kahve falı. Bakalım sizlere neler bekliyor. Şöyle sizler de bakın. Hani böyle yıldızlar kayar ya bazen diye başlayarak o yıldızlar size kaysın dediğiniz, sana kaysın dediğiniz birisi var hayatınızda. Büyük bir hayal kırıklığına uğratmış sizi diyebilirim. Sizler o kişiyi halen böyle akıllandı sanıyorsunuz, uslandı sanıyorsunuz. Son bir şans vereyim şuna, kesin bu sefer akıllandı diye düşüneceksiniz. Hatta bugün o şekilde düşünmüş olabilirsiniz. Ama sonrasında tam böyle buluşmaya, görüşmeye gidecek iken bu görüşme, bu buluşma iptal olmuş olabilir ya da olacak. Sanki bırakın akıllanmayı, daha çok kamçılanmış gibi. Hiçbir şey de yaptığınız yok bu kişiye ama gene de alavere dalavere arkadan iş çevirme peşinde. Sizler o kişiyi evet özlemişsiniz. Belki de gördüğünüzde yelkenler fora mı olacak, yere mi inecek bilemeyeceğim. Lakin bu kişinin gözü göz değil arkadaşlar. Masum yüzlü bir kişi görünüyor etrafınızda. Bu kişiyi çok fazla ezen olabilir. İş yerinizde, çalıştığınız yerde. Bu kişiyi sanki böyle korumaya alacak gibisiniz. Bugün beklediğiniz haberler beklediğiniz gibi gelişmemiş diyebilirim. Özellikle aşk hayatınızda platonik olarak belki de birini seviyor olabilirsiniz.
Bu kişiyi kesin ve kesin bu sefer bana doğru yönelecek <clears throat> dediğiniz bir zaman dilimi olmuş ama gene yanılmışsınız. Böyle resmen <clears throat> ağaç gibi sizi bekletip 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 sonra e, gelmeyen birisi var. Ama perde arkasında sizin olduğunuzdan haberi yok. Ya da dişil enerjiler, sizler böyle birisini e, böyle nasıl diyeyim, aslında arada bir aracı var. Bu aracının ne işe yaradığını da anlamış değilsiniz. Aslında sizin peşinizde bambaşka insan var diyebilirim. Perde arkasında duran, sizden hoşlanan ama size bir türlü açılamayan, bir şekilde açılmayı planlayan bir kişi görünüyor etrafınızda dişil enerjiler. Böyle bakın, eril enerjiler, erkek izleyiciler için söylüyorum. Platonik olarak sevdiğiniz bir kişi de olabilir ya da dişil enerjiler sizi platonik olarak seven bir kişi de olabilir. Sanki özellikle çok yakın bir zaman diliminde bu kişiyi kıskançlıktan orta yerinden çat diye çatlatmışsınız diyebilirim. Resmen böyle size ulaşamadıkça bir engel mi koydunuz? Ne yaptınız? Normal arkadaş olarak görüyor olabilirsiniz ya da böyle nasıl diyeyim bir dost olarak görüyor olabilirsiniz ama sizden hoşlanan birisi var etrafınızda. Ya da ex partner de olabilir. Engel koyduğunuz bir kişi. Size doğru adım adım yaklaşmakta. Ev almayı planlıyorsunuz. Belki de böyle çok yakın bir zaman diliminde sevdiğiniz kişiyle aynı haneye geçmek için bir yer ayarlama aşamasında olabilirsiniz. İkna etmeye böyle nasıl diyeyim birazcık zorlanacak gibisiniz bu kişiyi. Bir orta yolu, bir orta yolu bulamamışsınız da diyebilirim. Mekan, yer. Senin taraf benim taraf diye bir derdiniz yok sizin. Sadece hoşunuza giden bir yer var. Oradan belki ev almak istiyorsunuz ama sanki karşınızdaki kişi de buna birazcık karşı çıkıyor gibi. Özellikle isminde S harfi olan bayanlar. Ev ile alakalı, oturacağınız mekan ile ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Böyle aniden hiç beklemediğiniz bir zaman diliminde Kariyer, iş anlamında büyük bir sürprizle karşılaşacaksınız. Bu iyi anlamda bir sürpriz değil ama iş yerinizde çok güvendiğiniz, çok sevdiğiniz bir kişi ayağınıza çelme takacak, ayağınızı kaydıracak, sizin oradan çıkış sebebiniz olacak. Bundan ruhunuz bile duymayacak sizin. Siz o iş yerinden ayrılacaksınız. Hala o kişiyle, o bayanla konuşmaya devam edeceksiniz ama karanlık yollarla sizi oradan yani okuya okuya, üfüre üfüre uzaklaştıracak. Bir gıcıklığı var size ama siz bunu bilmiyorsunuz. Ya da biliyorsunuz, geçti gitti sanıyorsunuz. Eskisinden de iyi olduğunuzu düşünüyorsunuz bu kişiyle ama isminde Giresun'un G'si ve Leman'ın L'si olan bir bayan okuya okuya kıskançlıktan da olabilir. Oradaki ortamı kıskandığı için de olabilir. Resmen sizi bir yerden uzaklaştıracak. Hala sonra yüzsüz yüzsüz sizinle konuşmaya devam edecek bu kişi. Bayağı bir vakit konuşacaksınız ama size de sürekli tabii ki iyi yöne, kendisine bağlamak için de söylediklerini yaptırmak için de okuyor. Parasal anlamda da sizden menfaatlendiği için hemen peşinizi bırakmıyor. Çünkü sizler maddi anlamda bayağı bir rahat gibi görünüyorsunuz. Nereye gitseniz de orada çalışan, başarılı bir kişiliğiniz var gibi görünmekte. Bakın, köpekçiğinizi görüyor musunuz? O kadar güzel bir köpeğiniz var ki. Yeni dostluklar, yeni başlangıçlar sizleri bekliyor olacak. Belki de şimdiye kadar böyle bir dost, böyle bir arkadaş ne gördüm ne duydum diyeceksiniz. Her konuda ama her konuda arkanızda kale gibi sağlam durabilecek bir kişiliğe sahip bu kişi. Sanki Boğa burcundan bir kişi size ulaşmaya çalışıyor gibi bayanlar. Boğa simgesi çıkmış. Amacına ulaşana kadar da sanki peşinizi bırakmayacak. Böyle birazcık alnı açık gibi. Ya saçları var ama böyle o kadar gür diyemeyeceğim. Hafif açık da olabilir. Açık alın olduğu için. Çok az kilolu, göbekli. Telva bu. Burada çok az görünüyor ama göbekli de olabilir. yedi gün, yedi saat ya da yedi hafta içerisinde bu kişiden size bir adım gelecek. Hayatınızdan çıkardığınız kişi ile tekrardan bir deneyebilirsiniz. Bu sevgili olur, eski eş olur. Sanki böyle masumane masumane böyle kedi gibi size yaklaşacak diyebilirim. Tekrardan bir şans isteyecek sizden.
Maddi durumunuz iyi mi? Ya da çok çok mu iyi bilmiyorum ama bir kişiye bir eşya yardım yapacaksınız. Yeni evli bir çift de olabilir bu. Etrafınızda, yakınlarınızda sanki böyle ev ile alakalı sıkıntı yaşayan birisine bir yardım yapacak ve yapılmasına vesile olacaksınız. Sanki evi mi yandı bu kişinin, ne oldu bilmiyorum ama böyle göçük bir ev görünüyor. Depremle alakalı bir konu değil ama bu. Hemen depreme bağdaştırmayalım. Rabbim tabii ki deprem ile alakalı tüm sıkıntı yaşayanlara yar ve yardımcısı olsun diyelim tekrardan. Ya da yakın bir zaman diliminde her kim izliyor ise izleyene özel kapatmıştım bu falı. Bir yangın ile alakalı bir haber alabilirsiniz. Sorsanız fabrikatör ya da fabrikası var yakınlarınızda bir kişinin. Ama hiç iş yapmıyor desem yeri. Zor ayakta duruyor. Çalışanların parasını bile zar zor veriyor bu kişi diyebilirim. Tekstil üzerinde bir fabrika olabilir burası. Bayağı bir zorlanıyor işi gücü ayakta tutmak için. Bir aile toplantısı olabilir. Herkesin kafaya taktığı bir konuyu aydınlatacak gibi görünüyorsunuz. üç dört ağız bir olmuş bir konuda sizi yalan çıkarmaya çalışıyor olabilirler. Herkes sizin karakterinizi biliyor. Bildiği için de sadece gerekli rolü oynayacak diyebilirim. İnanmayacaklar ama inanmış gibi yapacaklar. Çünkü o şekilde davranmaları gerekiyor. Yüzsüz mü yüzsüz bir bayan görünüyor burada. Her türlü böyle kötülüğü yapmış. Her türlü hasetliği, fesatlığı, mikropluğu yapmış. Şu an utanmadan herkesin yüzüne bakabiliyor diyebilirim. Herkesin aleyhine konuşan bir insan. Sorsanız ben düzgün konuşuyorum der. Ama o an bile karşısında aklı olan, aklı balik olan insan, sen başka insanı burada kötülüyorsun, dedikoducu yerine koyuyorsun ama şu an senin yaptığın en kötü şerefsizlik diyenler var. Ama içlerinden. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Sinirden kuduruyorsunuz. Dediğiniz bir şey, istediğiniz bir şey olmadı mı ne oldu bilmiyorum ama resmen sinirden kuduruyor olarak çıkmışsınız.
Daha yeni evli gibisiniz. Böyle iki yılı belki de geçmedi. Erkenden tartışmalar başlamış bile diyebilirim. Sanki aranızdan birisi kız kardeşine mi uydu? Bilmiyorum ama onun gibi olmak için, onun yaptıklarını yapmak için evini, köyünü bırakıp sanki baba evine dönmüş gibi. Aranızdan birisi de olabilir, sizin bir tanıdığınız da olabilir bu kişi. İsminde sanki E harfi var, İ harfi görünüyor. Ama maalesef öyle olmamış. Hiçbir şey günlük güneşlik hayal ettiği gibi olmamış. Perperişan bir şekilde geri dönmüş diyebilirim. Tövbe estağfurullah. Hani ayıla bayıla baba evine dönmüş. Sırf kız kardeşi gibi böyle işte ona özendiği için. Ama kocasına geri dönerken neredeyse ayağına giyecek ayakkabı derler ya, öyle koşa koşa gitti geri döndü diye. İşte bu hayat insana maalesef ki tükürdüğünü yalatmaz yutturur diye bir tabir var. Yani sonunu görmeden bir işe kalkışmayacaksın. Dereyi görmeden paçaları sıvamayacaksın. Yani bu ona bir ders olmuş ama. Hala da üste çıkmış ama bu kişi. Gittiği yerde dilini tutacağını, sessizlik enerjisinde olacağına halen üste çıkmış, kırıp geçirmiş ortalığı. Birçok kişi de bu kişi yüzünden hastalık sahibi olmuş diyebilirim. Sanki aranızdan birinizin böyle çok yakından tanıdığı biri de olabilir. Hevesli hevesli erkek kardeşinizi böyle evlendirmiş gibisiniz ama üç kız kardeş gibi görünüyorsunuz. Hiç hayal ettiğiniz gibi çıkmamış. Aileyi böyle parçalamış desem yeri. Hatta şu an ayağınızı yavaş yavaş yani ana ocağından çekmişsiniz. Bir ameliyatlık durumunuz olacak. Ana evi de olabilir, baba evi de olabilir. O kadarını hani derler ya tabiri caizse yani sanki kendi annenizin tarafı gibi görünüyor. Ya bu işte dört beş ay ya da üç dört ay orada yatılı kalacaksınız. Çünkü resmen ayağa kalkamayacaksınız diyebilirim bayanlar. Ama o zaman zarfında el bebek gül bebek bakılmanız gerekirken tabii ki anneniz size yeterince yardım edecek ama yanında biri görünüyor, bayağı bir üzecek sizi. Hatta yanınızda çocuklarınız da var. Sizin yanınızda çocuklara laf söylemeler, gelinim sana diyorum kızım sen anla ya da kızım sana diyorum gelinim sen anla demeler. Bayağı bir yıpranacaksınız gibi.
Pınar'ın P'si çift E isminizde olabilir. İşinizde ya da sevdiğiniz kişiyle şu an ayrı gibisiniz. Bir birleşme umudunuz var ama ailesinden bu ilişkiyi onaylamayan birileri var. Şu an resmen hiçbir şey umduğunuz gibi olmamış. Beklentileriniz sıfır. Maddi bir şey beklemiyorsunuz. Manevi, sadece destek olsun yeter diyor gibisiniz. Evet, eril enerjiler, sizi seven, böyle aşkınızdan derbeder olan birisi görünüyor ama bunun kıymetini bilememiş gibisiniz. Şu anda kafaları, kafanıza hangi taşları vuruyorsunuz bilemeyeceğim. İnşallah hakkınızda hayırlısı olur diyelim. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkürlerimi size sunmayı borç biliyorum arkadaşlar. Bakalım kartlarımızdan çekelim. Her kim beni izliyor ve enerjisini gönderiyorsa yoğun bir şekilde bir beğeni yaparak bir de yorum yaparak belli ediyorsa kendini, onun niyetine olsun diyelim. Şöyle bir bakalım. Sizleri yakın gelecekte ne bekler? Anam ne beklesin? Kendinizi çaresizlik içerisinde, şunu da alayım ya. Kendinizi çaresizlik içerisinde hissedebilirsiniz. Eli, kolu bağlı. İsteksizlik var. Memnuniyetsizlik var. Aşk olur, iş olur. Çok ama çok çaba sarf ettiğiniz konular ile alakalı şu an resmen muzdarip olduğunuz durumlar var. Ben diyorsunuz bunu hak etmedim. Ben bundan daha fazlasını hak ettim diyorsunuz ama iyi anlama yani. Hani resmen ben bunu hak etmedim, ben bundan daha fazlasını hak ettim diyorsunuz. Ama bakın, kendinizi böyle el kolu bağlı hissedeceğiniz durum içerisinde bulabilirsiniz. Sevdiğiniz bir kişi de olabilir, siz de olabilirsiniz. Resmen böyle elinizi kolunuzu bağlayıp bir çukurun içerisine atıp üzerinizde silme doldurmak isteyen birileri var. Ama aklınız var, mantığınız var. Akıllı ve zeki insanlarsınız. Sizlere kimlerden zarar gelebileceğini biliyorsunuz. Ve bu yüzden hiçbir zaman bu çaresizliğe bürünmeyeceksiniz. Büyük bir aşk sizleri bekliyor. Aşk anlamında talihiniz parlak olacak. Kalbi boş olanlar, aşk hayatınız harikulade olacak diyebilirim. Güvenmediğiniz iki kişi var. Anam bunlara hiç zerre güvenmiyorsunuz. Sizi hayal kırıklığına uğratmışlar.
İsteksizsiniz ya. O kadar çok sevdiğiniz kişiyle şu an belki de selam sabah bay yani bile yok diyebilirim. Resmen büyük bir isteksizlik var üzerinizde. Ben bunu hak etmedim dediğiniz durumlar var. Çok emek vermişsiniz. İster aşk, ister iş, maddi konularda dahil olmak üzere resmen emeklerinizin heba olmasından endişeleriniz var gibi görünmekte. En azından parasal anlamda birazcık daha bekleyeceksiniz rahata kavuşmak için ama bakın aşk anlamında büyük bir aşk sizleri bekliyor da diyebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olup ufak bir beğeni yapıp e, ufak bir de yorum yaparsanız destek vermiş olursunuz. Fazlasında gözümüz yok arkadaşlar. Minnacık bir nokta bile bizler için yeterli. Kendinize iyi bakın. Bay bay.